People A.
Come in, come in.
Gizlice bakmak yok.
Otur aşağı.
I'm waiting on flash, guys. Oh, they don't have. I'm holding. Can I take ghost?
Günlerini göster.
I flash.
Sıra sende.
Both there.
Bir düşman kaldı.
Nice, Reyna, you are amazing player, bro.
Mid, personally.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Vur onu.
Bir düşman kaldı.
Hadi şu maçı yenelim Ahmet'im.
Geliyorum
Gel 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 gel. Yetiğim uğradı bir muhtemelen.
Hepsi orada abi, gördüm.
Spike yerleştirildi.
Biraz C T bekliyorum ben.
üç site oynayalım. I have only one smoke.
Careful close right. Let me go heaven, you can go all over guys, bot.
Do you have flash?
Yeah. Go.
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 Şaşkın şaşkın vuruldu.
B'de birden fazla.
Sendeyiz kanka. Patlat şurayı pofu.
Yeah, but you need to, you know, play the game.
Çeneni.
One link, one main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah. Main last.
Bir düşman kaldı.
Same round, same round.
S four.
Sis atıyorum.
Uza bakalım.
I killed the backup.
Zorba hazır.
Check my position, don't die.
Bir düşman kaldı.
Let me kill him, wait.
Can someone pressure? Reyna?
He could be behind you. Behind you.
Yes. Oh, no.
No.
Sakin ol aşko.
Ortada düşman görüldü.
Flash'ım var, çıkarız. Gel, gel atıyorum, koş.
At abi.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Gel koş.
ninety-two on your.
Gel oynarız abi.
Oh yeah, unlock.
Ulti atıyorum, koş.
You're one H P.
Göster gücünü ufaklık.
Selam.
Spike yerleştirildi.
Gel buraya.
In smoke, in smoke one. Fade.
Bir düşman kaldı.
No, no, no. Nice. Good job, guys.
Yeah.
Fade.
Sıradaki gelsin.
Hey.
Say come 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 fast over it. But careful lurk, I mean uh, fake. Tabii ben base'den geldim, hala gelemedin ya.
Gizlice bakmak yok.
Spike yerleştirildi.
Pofuduk tarlası. Hoppa.
What the fuck? Adam ikidir molümü öldürüyor.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
One more there.
İşin bitti. Günlerini göster.
forty.
Kankuşu vurdular.
forty.
I'm blind.
Bir düşman kaldı.
Nice.
His right side.
Nice. Gosaydam.
Can I defuse? Oğlum o arkadan atmış lan flash'ı.
Kaçış yok sanırım.
Vallahi dolanmış eşek buradan bitti.
Öldüreyim.
Ah, kızdım ama.
Split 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 A split A play.
We are not holding A, guys.
I got neon ult.
Nice bro.
He finished ult.
I have smoke.
Spike yerleştirildi.
I have flash.
Oh, I, can't
Göster gücünü pofu.
Are you ready, guys? Come, I have flash, go go.
Kankuş. Şaşkın hazır. Şaşkını vurdular. İndirdim. Zorba hazır.
I ult him, ult baby.
Göster gücünü ufaklık.
Last was elbow. No, on site, on site.
I ult him. Ah, sorry.
Aa, stuck stuck stuck.
<laughs> Bu nasıl bir...
Abi, abi bu ne hamlesiydi biliyor musun? Dur sen vurma, ben vurayım.
<laughs> Görmedim ki bizimkini. Kardeşim benim.
Yok ki güzel.
He will ult my body. Uh, Cypher mid.
One ten.
He jumped lower. Ah, here.
You can take your time.
People be again, guys.
Careful mid, boys. You don't
Koş minik adam.
Cypher is there.
Alright.
I got ult. Tight one. One side, minus hundred. Wait.
They crossed.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Uh, Cloak, wait, wait, can you not smoke this?
Hey.
I smoke.
On main side.
Ulan Guardian bir tane attı bu göt. One side.
Uh, side and elbow, I think.
They can go back, guys. They should go back. Akılları yok herhalde bizimkilerin. Düşünemediler. They are running B.
I don't have smoke for B.
Bir düşman kaldı.
Last planting.
Planting B.
Damla Osman, ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Kabusa gömülün.
You see side?
Nice. Ultiye kapat.
Bro, what the fuck? We somehow winning the rounds every time.
Just too good.
Good, good job Fate.
Neredesin?
Oğlum geçmiş olsun.
Atıyorum.
<laughs> Senin senin neyini derler hani? Senin hakkını ben yiyorum herhalde. Kame.
Gel salalım abi.
onuncu binim olacak. Biraz yüzüm gülüyor.
Yeah.
Tam da böyle Valorant'tan umudumu yitirmişken oynama konusunda.
İz alan lan. Tu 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 tu. With Fade. Omen with
I'm one H P, I'm one H P.
Boss link, they clear. All mid, all mid. One mid right now.
Bombayı
What do you mean?
Spike bende.
Kanka shot at abi direkt. Gigi City'yi pushlayayım abi, Neon tek. Atak.
Kankuş Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al deli ya.
Düşman
Sana koyalım.
Last one
Eee Ranked'da kaybettiğinde e-sporda kazanırsın bile, evet. Belki oradan çıkıyordur. İnşallah öyle olur yani.
Göster gücünü Pofu. Şaşkın uçuyor. Sendeyiz kankuş. İşte buradasın.
Yap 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 yap. Şu hayvanı almam lazım arkadaşlar.
Gözlerini kapatalım.
A'da düşman.
Careful main smoke guys. He's in main smoke I think.
Behind you guys, behind you, yeah.
Let's go back to B. From
Yeah, but why?
A'da düşman görüldü.
Let's go B.
One more.
Kerim.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
What?
Emin ol daha hayırlı olabilir senin için. Hani başkalarına böyle tam etmektense. Ama cidden iyi oynayan ve seninle aynı amacı paylaşan dört insan bulman gerekir. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Bak bu adam gibileri alma.
I don't have smoke.
Ben öyle tecrübelendim. Senin de tecrüben vardır illa. Seni şey yapmak için söylemiyorum, yanlış anlama. Ama takımlar işte biraz öyle şey olabiliyor.
Ee, maybe B Can we clear B? Me?
Sıra sende.
Vandal almayı istedim de
Spike A'da düştü.
O adam vandal vermez. He's still picking.
Ayakta kalan son oyuncu.
Harita bence çok güzel değil Doğan. Hani orta. Cemil ne yapıyor? Hoş geldin.
Aa, sorry.
Peki. What the fuck?
İndir. A'da düşman görüldü.
Doğan bir saniye abicim bak beni çekip duruyorsun, müsait değilim ya.
Silah var.
Geriz.
Can we take B main and go B?
Duymuyorum, bekle. Yeah, let's go.
Or A?
Hey, we should group B, come group B.
Ortada düşman var.
Sen niye oraya kadar girdin lan?
Yeah. You left both of you.
Cypher eighty. On B.
We are winning Reyna, calm down.
A and B players.
He pushed.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Last
Last, last B player.
B B push.
B main, B main, B main bro.
Yeah, B main, B main.
Fade,
You have a trap, Fade.
Yeah, yeah, go ahead, go ahead, go ahead. He's up here.
Neredesin?
In front of me.
City. Bizim Chamber ölmeye gidiyor galiba.
I can smoke for you. Chamber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, I thought it was him.
eighty eighty. I hit eighty.
G G. Reyna, get mental.
Saldıranlar kazandı.
You are bad.
Kahveler benden. Orta mı olsun sade mi?
Teo akar. So Teo demedim.
Abim ellerine sağlık.
Her gün düzenli iki yayındayım. Link burada mevcut. Bekleniyorsunuz. Bay bay.